Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla baş başayız. Farkındaysanız birinci yarışmacımız, ikinci yarışmacımız arttırarak gidiyorlar. Bakalım Yasemin Hanım ne yapacak? Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, ben de iyiyim. Üniversitede okuyorsunuz.
Evet.
Hazırlıktasınız ama.
Evet.
Çok da okuyorsunuz diye daha çok geziyorsunuz gibi.
<laughs> Geziyorum. Evet.
Bir puan hayaliniz var mı?
Ya e, umarım sekiz dokuz binleri görürüm.
Binleri görürsünüz. Ben de öyle umut ediyorum.
Evet ama şu an çok heyecanlıyım açıkçası.
Bakalım neler olacak.
<laughs> Bakalım.
Ama heyecanlanmanıza gerek yok. Arkadaşlarınız burada. Ben yardım edeceğim. Yani dört tane kamera, çeşitli spotlar, arkadaki üç yarışmacı sizi çok endişelendirmese keşke.
Çok sağ olun.
<laughs> Ee, Yasemin Hanım çok iddialıymışsınız. Uzun bir yolculuk olacağını düşünüyormuşsunuz bu yarışmanın. Ne kadar yarışılıyorsa hepsinde yarışacağım demişsiniz.
Çok istiyorum, evet.
Çok istiyorsun.
Çünkü çocukluk hayalimdi.
Çocukluk hayalinizmiş gerçekten. Allah'tan büyümüşsünüz. <laughs> Yasemin Hanım. <laughs> Harikulade. Eğer hazırsanız ben ilk soruyu yapıştırayım diyorum.
Tabii, buyurun başlayalım.
Başlayalım. Heyecan da azalır yolda.
Umarım.
Ben de öyle umuyorum. Hanımlar beyler, ilk kelime geliyor. Keskin bir şeyle veya bir vuruşla vücutta oluşan derin kesik.
Yara.
Yara doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Türkçe karşılığı akım olan Fransızca kökenli coğrafi terim.
Harf alabilir miyim?
Tabii ki. D. Bu e, suyun herhangi bir A, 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 değil.
Dere.
E, suyun herhangi bir kesitinden saniyede geçen hacim.
Debi.
Debi doğru cevap. Tabii Yasemin Hanım'a bayağı bilimsel tanımını vereceğiz canım. Bu kelime olarak böyle sormamamız lazım. Evet, dere dediniz efendim.
Dere dedim. <laughs>
Evet. Ee, beş harflere geçtik. Gelsin bakalım beş harfli e, kelimemizin sorusu. Aileyi ve dostları bir araya getiren bereketi bol olsun yemek platformu.
Sofra.
Sofra doğru cevap. Efendim beş harfli ikinci kelimemiz eski bir kelime ama hala kullanılıyor. Ee, gelsin bakalım. Yoksulluk içinde olan, perişan, çaresiz anlamında bir sıfat.
Fakir geliyor aklıma ama eski değil.
Evet. Değil, fakir değil. Ee, çoğulunun romanı var.
Sefil.
Sefil doğru cevap. Efendim altı harfli ilk e, aradığımız cevap tek kelime sorusu da çok kolaymış. Ha, buyursunlar. Çeşitli yöntemlere, yöntemlerle hastalığı iyileştirme.
Tedavi.
Tedavi doğru cevap.
Efendim altı harfli bir diğer e, cevabımız da sıfatmış, gördünüz mü? Seviyorum ben. Gelsin. Yaşama hevesini, neşesini ve iş yapma isteğini yitirip illallah demiş kişi.
Bezgin.
Bezgin doğru cevap. Efendim yedi harflilere geçiverdik, inanır mısınız? Bir hayvancağızın adını soruyoruz. Buyursunlar efendim, sorusuna bakalım. Siyah beyaz renkleriyle bilinen ve isminin hakkını veren memeli canlı.
İnek.
Siyah beyaz. Daha küçük düşünün.
Ee,
Böyle böyle kocaman da kuyruğu var.
siyah beyaz kuyruklu.
Evet.
Harf alabilir miyim?
İsmi, harf verelim. İsmiyle bağlantılı bir e, eylemi var. Yani bir eylem yapıyor, ismi de ondan geliyor.
Bir harf daha alabilir miyim?
Bir harf daha verelim. C.
C.
Değil.
Ee, bir harf daha alabilir miyim?
Bir harf daha verelim. O.
Kokarca.
Kokarca doğru cevap.
Evet. Kaç harf alma hakkım var acaba?
Ee, sekiz harf daha alabilirsiniz. Ama ihtiyacınız olur mu emin değilim.
Umarım olmaz.
İnşallah. Efendim yedi harflilerin ikincisine geçmeden önce yarışmanın göbeğinde olduğumuz için hemen puanınızı söyleyeyim. üç bin üç yüz puanınız var. iki dakika dokuz saniyede süreniz var.
Hı hı.
sekiz harf daha alabiliyorsunuz. Ee, hiç fena gitmiyoruz bence. Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Bence de beklediğimden iyi.
Estağfurullah. Niye beklediğinizde? Gayet iyi bekleyin. Gayet iyi gidiyoruz. Bakalım bundan sonrasında daha konsantre olmamızda fayda var. Süreyi tutamayız yoksa.
Tamam.
Tamam. Efendim ikinci yedi harfli cevabımız yapım eki almış. Gelsin bakalım sorusu. Bazı hastalıklarda ciltte görülen leke, uçuk, kızarıklık gibi belirti.
Bir harf alabilir miyim?
Tabii. Ö. Böyle çok olduğunu düşünün. Böyle kızarıklıklar, böyle her taraf kızarık.
Mek, e, mastar yok.
Ne? Yok, yok efendim, yok, yok.
Ha, yok. E, bir harf daha alabilir miyim?
Bir harf daha veriyoruz. Kızamıkta ne olur? Öyle düşünün. Bütün vücutta böyle.
Leke, sivil, kabarmak, e,
Evet evet böyle fıt gibi şeyler ama ona to- toplam bir isim ama bir şey söylüyoruz ona. Bir harf daha alalım.
bir harf daha alabilir miyim?
D efendim.
Döküntü.
Döküntü doğru cevap.
Efendim sekiz harflilere geçtik. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım sorusu. Mecazi anlamda biriyle görüşmek veya konuşmaktan kaçmak, izini kaybettirmek, peşindekilerden kurtulmak.
Gizlenmek.
Değil. Mecazi anlamda.
Saklanmak.
Peşindekilerden kurtulmak filmlerde çok duyarız.
İzini kaybettir.
Ha.
Ee,
Tek kelime.
atlatmak.
Atlatmak doğru cevap. Efendim sekiz harfli ikinci aradığımız cevap bir birleşik kelime. Gelsin bakalım sorusu. Mecazen uğursuz, şom anlamında kullanılan bir tabir.
Kem gözlü.
İki kelime kem gözlü değil.
Ee, kenafir.
Değil.
Ee, uğursuz.
Uğursuz. Aa, ya o nokta nokta ya o gelmesin buraya falan denir.
Uğursuz, kem gözlü. Ee,
Adım attığı yere uğursuzluk getirir.
ayak.
La ilgili bir şey olsa mesela.
Ee, ayaklı.
Değil, ayak kelime de şey.
Ayak, ters ayak, düz ayak.
Ortopedik bir bozukluk.
Düz ayaklı, düz ayak.
Ayak değil o.
Düz taban.
Düz taban doğru cevap. Allah be. Oh. Ay yine gidiveriyorduk. Efendim dokuz harflilere geçtik. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Kendisi Fransızca kökenli bir kelime. Buyursunlar. Bir cismin kendini iten veya sıkıştıran başka bir cisme gösterdiği karşı etki.
Tepki.
Fransızca kökenli.
Ee, harf alayım.
Harf veriyoruz. R.
Harf alayım.
Efendim tepkinin eş anlamlısı.
Ee, bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Ee, ref,
Değil. İyi başladınız ama.
re, e, re, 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 reak, reaktör,
Ha? Evet. Yok efendim.
ee, re, reak, reaktatör, reak,
E, söyleyin deminki. Ha? Değil efendim. Yok yok. İ, i, şimdi şöyle e, siz o, mesela e,
re, reak,
karşı tepki. Ka hayır hayır.
reak efor, reak taka,
E, etki. E, hadi bir nokta nokta reaksiyon.
reaksiyon.
Yasemin Hanım, benim ama kalp atış sayımı düşürdünüz. Yani total bir böyle sayısı vardıysa onun ben yirmi iki binini az önce e, düşürdüm.
Kaç dakikamız var?
Kaç dakikanız var?
Kaç harfimiz var?
altı ayınız var ya. Ne dakika? otuz altı saniyemiz var.
Kaç sorumuz var?
iki dakikamız. Aman ne?
<laughs>
Beni buradan alın. Ben şu an iyi değilim. Ee, iki tane harf alabilirsiniz. Ee, almasanız daha iyi. Ee, otuz altı saniyeniz var. Ee, yanılmıyorsam da kaç? üç tane de sorumuz var.
Tamam.
İki harf alırsanız bir saniye arttırmanız gerekiyor.
Anladım. Tamam.
Yani arttırabilirsiniz, bir şey yok zaten. Ama bu üç soruyu rahat geçebiliriz diye umut ediyorum.
Tamam.
Bakalım, mastarla biten bir kelime soracağım. İlk dokuz harfli, yani ikinci dokuz harfli üç sorunun ilk sorusu.
Hı hı. Hı hı.
Gelsin bakalım. İnsanoğlunun ilerlemesini sağlayan ilk eylemi.
Ateş.
İlk eylem. İnsanoğlu doğdu, ilerle, ilerle, ne?
Yürü, yürümek.
Ondan önce bir şey var.
Yürü, doğmak, büyümek.
Doğdunuz.
Ee, harf alayım.
Harf aldık.
Şey bastım.
Evet, evet. M.
Ee,
Evet.
emzirmek,
Emzirmek hareket etmeye yaramayabilir. Ama iyi başladınız.
emmek, emmek, em, emme, yapma,
Ha? Ee, hareket etmek, ilerlemesini sağlamak efendim.
<laughs> yürümek, kalkmak,
Onu geri gelin. İşte kalkmayın.
oturmak,
Otur, ilerleyin otur.
emeklemek.
Emeklemek. Vay be.
Ama ben ta ateşi bulmaya gittim.
Hanımefendi ateşi bulmaya gittiniz, oradan direkt yürümeye geçtiniz ya. Arada bir emzirdiniz. Hareket etmek için tamam haklısınız, enerji de lazım ama o değil yani. Hay Allah iyiliğinizi versin. Efendim on harflilere geçtik. Tek kelime ve yapım eki almış bir e, sözcük arıyoruz. Arapça, Fars, Farsça karması bir kelime.
<laughs> Tamam.
Bir, bir faydası oldu mu bilmiyorum. Bakalım gelsin sorusu. Bir amaç uğruna veya gerçekleştirilmesi istenen herhangi bir şey için kendi çıkarlarından vazgeçme.
Feda etmek.
Tek kelime.
Feda, fedakarlık.
İyi fedakarlık doğru cevap. Efendim iki kelimeden oluşan bir deyime ihtiyacımız var şimdi. Gelsin sorusu. Açığa vurmak, duyurmak, dile düşürmek anlamlarında bir deyim.
Yaymak.
Di iki kelime.
Ee, etrafa yaymak.
Deyim. Ee, açığa vurmak.
Açığa harf alayım.
Harf aldık. Butonun da canına okuduk.
Ee, neydi? Bir daha <laughs> alabilir miyim?
Neydi? Ee, açığa vurmak, duyurmak, dile düşürmek.
Açığa ee, mastarla bitiyor.
E, evet.
Mak.
İpliğini pazara çıkarmak gibi.
İpliğini pazara çıkarmak, satmak, e,
Yok. İki kelime.
göz e,
İki kelime. Mesela bir, bir şey duyurmak için ne yapılır?
söylenir.
Hayır. Yani bir şeyi duyurmak.
Anons edilir, bağırmak,
Hayır, hayır. Resimli ilanını böyle duvara asmak gibi.
manşet etmek,
Değil. Hayır, hayır. O ilan duvara astık. Duvar ilanı nedir duvar ilanı?
el ilanı reklam etmek.
Ay, ay, afişe etmek. Yasemin Hanım ya.
Çok acıklı oldu benim için.
Gerçekten sizin için mi benim için mi?
Çok acıklı oldu benim için. <laughs>
Yasemin Hanım gerçekten daha duvar ilanı resimli, daha ne yani?
Vallahi afiş falan hiç gelmedi.
Değil mi hiç?
Hiç uğramadı yani.
Fark. Evet. Gördüm uğramadığını.
Evet, çok üzücü oldu.
Hiç üzücü olmasın.
<laughs>
Neden? Çünkü bu işte ilk deneme. İkincisinde daha rahat edeceksiniz. Çünkü
Umarım ikinciye çağırırsınız. Ben çok mutlu olurum.
çağırırız ya, niye çağır? Biz de çok mutlu oluruz. Çünkü bu heyecanınız geçti gibi düşünün.
Lütfen çağırın, çok üzüldüm ben.
Semih Bey'e de benzer bir şey oldu ya. O daha önde oldu.
Evet.
O yüzden o sonraya doğru hepten elektrik gitti onda. Sizin son soruda patladık.
Evet.
İnanılmaz ya. Gerçekten hiç beklemiyordum. Ben de yolculuğunuzun uzun olacağını düşünmeye başlamıştım ki afişe olduk.
Gerçekten <laughs> oldu.
Evet. İnsafsız bir kelime geldi sevgili e, deyim severler.
Bir dahakine daha iyi geçmesi dileğiyle.
Bir dahakine kesinlikle zaten heyecanınızı daha çok kontrol edebileceğiniz için bence e, halledeceksiniz. Gayet iyi yarıştınız. Çok tebrik ediyorum. Harikulade bir sonuç oluyordu az daha.
Teşekkür ederim.
Şimdiki bile kötü değil ama daha iyisi muhakkak olacaktır bir dahakine. Yasemin Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.